İzlenmişti.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Vicdan azabı çekmeyeceğimi biliyorum.
Bugün sizlerle beraber yeni aldığım türleri inceleyeceğim ve size göstereceğim. Çok güzel, harika türler aldım. İzlemeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok memnun olurum.
En çok izlenen dram filmlerindeki ikinci Şener Şen filmi Eşkıya.
Çok harika türler aldım. Daha farklı türler aldım. Bu böyle bir tür.
Şener Şen'in Uğur Yücel'le birlikte rol aldığı bin dokuz yüz doksan altı yapımı sinema klasiğini iki milyon beş yüz yetmiş bir bin kişi izledi.
Böyle bir tür. Super Blow diyorlar buna.
Nasıl buldun burayı? Bu eski usullerle hiç sürdüm. Bir şey harçlana cuma.
Şöyle bir siyon aldım.
Hayvan ölüsü gibi kokuyor. Komşular böyle kokar.
Mahsun Kırmızıgül filmleriyle son yılların en çok izlenen dram filmleri listesine damga vuruyor.
Şöyle bir tür aldım. Bunların çoğu Koreli ve e, yapraktan üretim bir arkadaş üretiyor. O satıyor. İsimlerini bildiklerimi söylüyorum. Çoğunun ismini kendisi de karıştırıyor, bilmiyor.
Bir türlü cesaretini bulamadım kendime.
Kişi izlemişti.
Ama bizi yaşlı bir insan arıyor. Sana bir bakabilir miyiz?
Şöyle bir marrom aldım. Çok harika. Çift kafalı.
Çok sağ ol abi. Gel aşağı gel.
Şöyle bir mister Richards aldım.
iki bin dokuzda vizyona giren Mahsun Kırmızıgül'ün Güneşi Gördüm filmini iki milyon beş yüz altmış altı bin kişi izlemişti. Demet Evgar o filmin kadrosundaki isimlerden biriydi.
Gloria. Bu da Gloria'ydı. Böyle bir tür. Bebişi de var. Şöyle bir tür aldım. Bayıldım buna. Çok güzel.
Mahsun Kırmızıgül'ün en çok izlenen filmi olma özelliğini taşıyan iki bin on beş yapımı Mucize'yi vizyona girdiğinde üç milyon yedi yüz bin seyirci izlemişti.
Bu da böyle ortası reçellilerden bir tür. Bunlar hep özel ithal türler.
Ben kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattır.
Evet. Bunun da e, ismini biliyordum da
Anayı görmeye gideceğim.
unuttum şu an. Bu da böyle bir tür.
Son yılların en çok izlenen dram filmleri arasında Kuşkan imzası dikkat çekiyor.
Şuna bayıldım. Şunun renklerinin tatlılığına bakar mısınız?
Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filminde de oynayan Kuşkan, iki milyon beş yüz yetmiş bin kişinin izlediği Bizim İçin Şampiyon filminde Ekin Koç ve Farah Zeynep Abdullah'la birlikte rol aldı.
Şöyle şundan aldım. Şöyle bir Lovely Rose aldım. Çok güzel, harika bir formda. Şöyle bir tür.
Emre Kuşkan'ın rol aldığı bir başka çok izlenen dram filmi Babam ve Oğlum.
Şöyle bir tür aldım. Şöyle pes pembe bir tür.
iki bin beş yılında yayınlanan Fikret Kuşkan'ın yanı sıra Çetin Tekindor'un da rol aldığı Babam ve Oğlum filmini üç milyon sekiz yüz kırk bin kişi izlemişti.
Şöyle bir şey. Marrom'a da benziyor ama marrom gibi değil. Farklı bir şey.
Denize kitap almışsın. Teşekkür ederim. İstedi çocuk aldı.
Şöyle bir tür aldım. Çok harika ve çok sağlıklılar gerçekten.
Çek kitabını da geç. İşim yok oğlum. İşten ayrıldım.
Şöyle şunları hediye koymuştu.
Neden buraya geldiğini anlaşıldı ama.
Bunlar ee, şey olabilir. Ghost olabilir.
Son yılların en çok izlenen aşk filmlerine gelince, Belçin Bilgin ve Mehmet Günsür'ün oynadığı Aşk Tesadüfleri Sever'i iki milyon dört yüz on sekiz bin kişi izlemişti.
Şöyle kocaman bir aprikot aldım. Aprikotları meşhur, gerçekten çok güzel renkleniyor.
Böyle bir hayat istemiyorum baba. Ne istiyorsun peki?
Ve şöyle bir komikstum aldım. Komikstumları da gerçekten harika. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların bakımını yapacağım, ekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.